Telsizlere Fısıldayan Adam kanalından herkese merhabalar. Bugün Tekser Elektronik sponsorluğunda TYT TC4000 model PMR el telsizini, lisanssız el telsizini hem kutu açılışını yapacağız hem de incelemesini yapacağız. Hep beraber şöyle başlayalım. Öncelikle kutunun dışından başlayalım. TYT TC4000 modeli diğer kanalımızda bulunan 1000, 2000 gibi bir PMR lisanssız bir el telsizi modelidir. Herhangi bir amatör telsiz lisansı gerektirmeden işinizde veya dışarıda, avda, ormanda, airsoft'ta arkadaşlarınızla kullanabilirsiniz. Bunun özellikleri lisans gerektirmez. 16 tane kanal bulunuyor. Kod CTCS yani kodlama dediğimiz bizim dijital ve analog tonlamaları mevcut. Batarya tasarruf modu var. Kanal numarası sesli anons ediliyor. Eller serbest modu var. Yani sadece sesinizle aktifleşen PTT tuşu mevcut. Meşgul kanal kilidi, yani kanalda herhangi bir konuşma, muhabere varsa sizin konuşmanızı engelleyen bir kilit var. Kanal tarama fonksiyonu mevcut. Yüksek ve temiz bir ses çıkışı. Aynı zamanda lityum iyon bataryası var. Altında çıkış gücü 0.5 watt görünüyor. Bu zaten yasal bir sınır. Frekans aralığı yasal bir şekilde. Kenarında zaten bizim az önce bahsettiğimiz özellikleri yer alıyor. Aşağıda da ithalatçı firma olan Tekser Elektronik'in adresi, iletişim bilgileri, aynı zamanda üretici firmanın bilgileri de yer alıyor. Şöyle açalım kutuyu. Ben de beraber sizle açıyorum ilk defa. Evet. Şöyle yapalım, hatta açmadan önce bir broşürü de var bende TC4000'in. Burada da aynı şekilde sanırım benzer özellikler ele alınmış. Farklı bir şey var mı diye bakıyorum. Ses karıştırıcı özelliği var. Batarya koruma modu, PC ile programlanabilme. Bu frekans aralığında tonlarını vesaire ayarlamak için. Onun dışında çalışma sıcaklığına yer verilmiş. Batarya kapasitesi mevcut ve geri kalanı da teknik bilgiler. Kutu içeriği mevcut. Burada da bu şekilde aldım kenara. Bir tane el için askı ipi var. Kullanım kılavuzu var. Bakalım kullanım kılavuzuna.
Evet, kullanım kılavuzu Türkçe. Burada butonların ne işe yaradığını gördüğünüz gibi anlatıyor. Ses şifrelemesi vesaire. Bunlar eğer kapalıysa özellik olarak belki kapalı olabilir. Programla cihazın içerisinden, bilgisayardan açılabiliyordur. Evet, bunu alalım kenara. Garanti belgemiz var. 2 yıl garantili olduğuna dair şartlar. <clears throat> Evet. Bir tane sticker var. Bir adet bataryamız var. Bataryamız 1400 mAh. Başta belirttiğimiz gibi. Cihazımız bu şekilde. Birazdan jelatinlerinden kurtaracağız. Şöyle bir şarj aletimiz var. Bu dokundan ayrılmıyor. Anladığım kadarıyla evet, yani birleşik. Herhangi bir şekilde ayrılma yok. Şurada da şöyle bel klipsi var. Bunu bırakayım geri. Şunları da yerlerine koyalım. Şarj aletini de koyalım. Umarım şarjı vardır. Evet. Şimdi şöyle jelatinden açalım. Cihazımızı da bataryasını da açalım. Takmadan önce bir bakalım şöyle ne var ne yok. Mikrofon girişi var. Güzel, ağırlık hissi iyi. Bu sanırım kanal potu. Evet, 16 tane kanal değiştirmek için pot var. Ses potu, potansiyometre yani pot dediğim. Burada mikrofon kulaklık girişi, aynı zamanda program kablosu girişi mevcut. Cihazın özellikleri var. Seri numarası, frekans aralığı, çıkış gücü ve modelini belirten bilgiler. Aynı şekilde Tekser Elektronik'e ait iletişim bilgileri de burada yer almış. PTT tuşu ve fonksiyon tuşu. Hani hatırlarsanız şurada bir şey yazıyordu. Nerede o? Yan buton diye. Yan butonu bastığınızda telsiz batarya seviyesini İngilizce anons eder. Yani yan butonu o şekilde atamışlar. Batarya seviyesini belirtmek için. <clears throat> Ekran olmadığı için bataryayı o şekilde görebiliyorsunuz. Takalım. Tabi her cihazda batarya montajı farklı olduğu için Nasıl taktım? Kamerada görünmemiş olabilir. Şöyle oturttum, iteledim. Çıt sesi geldi. Hazır. Açalım.
A 5 1
Genelde kadın sesi olur seslendirmeler.
2 1
Erkek sesi ne yer verilmiş. Bakalım.
1.
Birinci kanalda olduğunu belirtiyor. Şöyle hemen bir frekansına bakalım. Küçük bir test yapalım. Evet, eşleştirmeleri yaptım ben. Şöyle 446 0925 frekansı imiş ilk kayıtlı olan frekans. Şimdi şöyle küçük bir test yapacağız. Ben biraz uzağa gideyim. Tamam. Şöyle kısayım iyice. Hatta sesini bakayım. En son değil, orta seviyeye getirdim. Biraz uzağa gidiyorum, konuşuyorum. Bir bakalım.
Normal sesimle konuşuyorum şu anda. Deneme ses 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Normal seviye sesimle konuşuyorum.
Son sese kadar açarsam bunda çok konuşmayacağım. Bir rahatsızlık vermesin diye.
Deneme ses kontrol. Bu da son seviyesi cihazın.
Evet, seviyeler bu şekilde. Şimdi kendi cihazımı bırakıyorum. Bu da UV88 modelimiz. Kendim biraz uzaklaşıp normal seviyeyle konuşacağım. Bu cihazımın sesi sona kadar açık.
Normal seviye sesimle konuşuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Normal bir şekilde kendi sesimle konuşuyorum. Hatta sesim biraz daha kısık. Bu da normal sesimle konuşurken.
Ya mikrofon kazancı yeterli gözüküyor ama sanırım UV88'e göre bir tık daha düşük.
Hatırladığım kadarıyla UV88'in mikrofonu ya da hoparlörü artık daha iyi olabilir. Tek eksik, yani eksik denebilir mi bilmiyorum. Biri profesyonel, biri lisanssız amatör bir cihaz sonuçta. Böyle bir fark mevcut. Onun dışında herhangi bir sıkıntısı yok gibi duruyor. Suya olan dayanıklılığı konusunda herhangi bir şey göremedim. Suya, toza bir dayanıklılığı mevcut olmayabilir. İsterseniz şöyle hızlıca bir kitapçığına da bakalım. Buton, görsel uyarılar, kanal seçme butonu, bas konuş PTT butonu. Burada zaten grafiği verilmiş. Yan buton basıldığında batarya seviyesi İngilizce anons eder diyor. Belki bizim cihaz test cihazı olduğu için programlanmamış olabilir. Tarama fonksiyonu tamamlandı ise tarama fonksiyonu mevcutmuş. Ondan sonra kullanım ipuçları var. Yukarıda Vox modu var. Ses şifreleme, meşgul kanal kilidi, zaman sınırlayıcı ve compender var. 4000 modelimizin özellikleri genel olarak bu şekildeydi. Konuyla ilgili bir sorunuz olursa aşağıda yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Cihazı satın almak için de gerekli olan linki de aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.